Merhaba arkadaşlar. sekizinci sınıf birinci dönem birinci yazılıda çıkabilecek bir soruya şimdi birlikte bakıyoruz. Verilen görsele göre çaprazlanan uzun boylu bezelyelerin genotipini belirleyerek yazınız. Bezelyelerde uzun boy gövde özelliği baskın, kısa boy gözde, gövde özelliği çekiniktir. Aşağıda uzun boylu iki bezelye bitkisinin çaprazlanması resmedilmiştir. Çaprazlama sonucu oluşan birinci kuşakta bezelye bitkilerinin fenotipleri verilmiştir. Uzun boyun kısa boya baskın olduğunu bize belirtmiş. Şimdi ben iki tane uzun boylu bezelyeyi çaprazlarsam mutlaka bunlar da baskın oldukları için büyük bir harfi belirtmem gerekiyor. Soruda U demiş ama ben daha kolay hissettiğim için A harfini seçtim. Fark etmiyor harf. Uzun boylular güzel. Baskın olarak A harfini yazdım. Ama oluşan birinci kuşakta kısa boylu bir bezelye daha oluşmuş. Kısa boy demek çekinik demek. O zaman burada mutlaka küçük a küçük a da oluşmuş. E, küçük a küçük a'nın oluşabilmesi için her iki çaprazlanan bezelyelerden kısa boy alelini almak zorunda. O zaman küçük a'ları da yanına yerleştirdim. Benim iki tane uzun boylu bezelyemi çaprazladığım bu şekilde oluyormuş. Gelelim B'deki soruya. Birinci kuşakta oluşan bezelyelerin genotip oranlarını yazınız. Ben bu çaprazlamayı yaptığımda büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A oluşuyor. Şimdi büyük A, büyük A yüzde yirmi beş oranında hem saf hem de baskın. Diğerlerine bakıyorum. yüzde elli oranında melez iki tane bezelyem var. Melez demek zaten baskın demek. O yüzden ekstra baskın yazmadım. Kaldı geriye bir tane daha. yüzde yirmi beş oranında hem saf ve çekinik bir bezelyem daha var.